Bu fotoğraflar bunlar. Hangisini beğenirseniz ona oy verelim.
Ha, bu da çok güzel. Bu güzel. Bu da iyi, öbürü daha iyiydi. Şey, şu önceki.
Evet.
Bu değil. Yengemle tandırda ekmek pişiriyorduk. Anadolu Ajansı'ndan resim oylamasına katıldık. Ben de oyumu kullandım. Çok güzel fotoğraflardı.
Bunu beğendim.
Tamam abla, teşekkür ederim. Sağ olun oylamaya katıldığınız için. Kolay gelsin.
Sağ ol, biz de beğendik.